Sevgili arkadaşlar merhaba, sevgili sekizler hoş geldiniz. Dersimiz matematik, konumuz veri analizi. Alt başlıklarda neler var hemen bir bakalım. Sütun grafiğini göreceğiz. Sütun grafiği nerelerde kullanılır, nasıl çizilir üzerinde duracağız biraz. Çizgi grafiği yine aynı şekilde nerelerde kullanılıyor, nasıl çiziliyor? Daire grafiğini daha önceki senelerde görmüştünüz ama yine de üzerinden bir geçeceğiz daire grafiğinin. Şimdi bildiğiniz üzere bazı soru tiplerimiz var. Örneğin daire grafiği, sütun grafiği karışımı, daireden sütuna geçiş ya da daireden çizgiye, çizgiden daireye. Onlar da bir sonraki dersimizin konusu. Böylelikle konumuz bitmiş olacak ikinci dersimizde. Hocam bu konuyla ilgili benimle çöz, soru çözüm saatimiz olacak mı? Evet olacak sevgili arkadaşlar. E, hatta şunu da söyleyeyim. Üslü ve köklü sayılarla ilgili biz yazılı çalışması yapmıştık ama yeni nesil sorulara dalmamıştık. Bundan sonraki bu konumuz biter bitmez yapacağımız ilk çalışma tabii ki yeni nesil çalışmamız olacak ve hemen başlayalım. Peki sevgili arkadaşlar, tanımla başlıyorum. Şöyle ekranı ortalamak istiyorum. Evet, sütun grafiğinde boşluk doldurmamız var. Hemen okuyorum. Birden fazla veriyi nokta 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 yorumlamamızı sağlar. Tabii ki sütun grafiğinden bahsediyorum sevgili arkadaşlar. Boşluğa acaba ne gelmelidir? Anahtar kelimemiz, evet anahtar kelimemiz sevgili arkadaşlar, birden fazla veriyi tek grafikte yorumlamamızı sağlıyor sütun grafiğinde. Evet, tek grafikte diyoruz. Sütun grafiğinin en önemli avantajı birden fazla veriyi tek bir grafikte yorumlamamızı sağlaması. Aslında farklı verileri nokta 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 için yapar. Buradaki anahtar kelimemiz sevgili arkadaşlar, farklı verileri elbette yorumlamamızı kolaylaştırmak için yapar. Yani aslında karşılaştırma için yapar. Yani bir sütun grafiğiyle daha, daha rahat bir karşılaştırma yapabiliyoruz. Sütun grafiğiyle ilgili örneklerimiz var. Örneğin oyuncak sayısını iki arkadaş arasında karşılaştırma. Bu sütun grafiğine girer mi? Evet sevgili arkadaşım. Neden? Çünkü burada bir oyuncak sayısı var ve bir iki arkadaş arasında bir karşılaştırma var. Dolayısıyla birinci örneğimiz sütun grafiğine örnektir. İkincisine bakalım.
Üç ayrı ilde üretilen fıstık miktarı. Örneğin Trabzon, Ordu, bir de neresi olsun? Evet, Zonguldak olsun. Hadi bakalım. Üç ayrı ilde üretilen fıstık miktarını karşılaştırdığımız zaman bu da sütun grafiğine girer sevgili arkadaşım. Üç arkadaşın matematik netlerini karşılaştırması, üç arkadaş arasında bir karşılaştırma durumu olduğundan dolayı sütun grafiğine örnektir diyoruz. Devam ediyoruz. Diyelim ki siz bir maaş aldınız. Bunun bir kısmını harcadınız. Alınan maaş ile harcama yapılan miktar arasındaki karşılaştırma yine sütun grafiğine örnektir. Üç tane fabrikamız var hocam. Fabrikaların üretim miktarlarını karşılaştırıyorum. Bakın hepsinde bir karşılaştırma mevcut. Dolayısıyla sütun grafiğine örnek verilebilir diyoruz ve örneğimize yavaş yavaş geçmeden önce anahtar kelimemiz karşılaştırmadır. Onu unutmuyoruz. Birden fazla veriyi tek bir grafikte yorumlamamızı sağlıyorsa bu grafiğimiz demek ki sütun grafiğidir diyoruz. Ve sıra geldi bir örneğimize sevgili arkadaşlar. Tablodan sütun grafiğine geçiş nasıl yapacağız? Ona bir bakacağız sevgili arkadaşlar. Elbette aşamaları da var. Tablo Aslı, Baran ve Can'ın birinci deneme, ikinci, üçüncü deneme sınavında yaptıkları sayısal bölüm net sayısını vermektedir. Aslı, Baran ve Can'ın birinci deneme, ikinci deneme, üçüncü deneme sınavında yaptıkları sayısal bölüm net sayısını vermektedir. Buna göre bununla ilgili sütun grafiğimizi oluşturalım. Sevgili arkadaşlar, öncelikle grafiği oluşturmak için her şeyden önce bir başlığa ihtiyacımız var. Bir başlığı belirlememiz gerekiyor. Gerçi ben burada başlığı atmışım. Aslı, Baran ve Can'ın birinci deneme, ikinci, üçüncü deneme sınavında yaptıkları sayısal bölüm net sayısı demişim. Başlık bu aslında. Tabii bunu belirtirken grafik olarak yazıyoruz. Grafik diyoruz. İki nokta üst üste başlığımızı buraya yazıyoruz. Başlık tabii aynı başlık şu an bu sorumuz için. Yani Aslı, Baran ve Can'ın birinci, ikinci ve üçüncü deneme sınavında sayısal bölüm net sayısını karşılaştırıyoruz şimdi. İkinci aşamada sevgili arkadaşlar şu eksenlerimize isim vermemiz gerekiyor. Şimdi tabloya baktığımız zaman neyden bahsediyor bize tablo? Elbette net sayısından. O zaman buraya net sayısı diyorum.
Evet, eksenimin birinin adı net sayısı. Öteki de sevgili arkadaşlar, evet, e, hocam yazmasak da olur mu? Çünkü kişilerden oluşuyor. Aslı, Baran, Can'dan oluşacak. Evet sevgili arkadaşlar, birinci deneme, ikinci ve üçüncü deneme için grafiğimizi çizeceğiz. Peki sütun grafiğinde nelere daha dikkat etmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar? Ee, bir veri olarak da aklınızda bulunsun. Sütunların genişliği eşit olmalı. Hani biri dar biri geniş falan olmamalı. Bir de sevgili arkadaşlar, eğer farklı grup varsa onları farklı renkte göstermekte fayda var. Ee, evet, bir sorunuzu duyar gibi oluyorum. Hocam yataydaki x eksenine sınavda gösterilen, deneme sınavında gösterilen başarı dersek olur mu? Olur sevgili arkadaşım. Burada da deneme sınavında gösterilen başarı diyebiliriz buna. Kısaltarak yazacağım. Evet. Gösterilen başarı. Peki ekran alsın diye biraz daha yukarı alıyorum. Ve hemen grafiğimizi çizmeye başlayacağız. Şimdi Aslı birinci denemede otuz beş net yapmış. Hemen otuz beşin karşısına geliyorum sevgili arkadaşım. İşte bu Aslı'nın, evet, A harfiyle göstereceğim. Ondan sonra devam ediyorum. Baran otuz dokuz yapmış. Evet, otuz dokuz biraz yukarıda. Şöyle çizimi şimdi yaptığım için elim kayabilir sevgili arkadaşlar. Kalınlık aynı olacak, onu söylemiştik. E, kalınlığı da siz aynıymış gibi görürseniz sevinirim. Şimdi bu Baran'ın bir de Can'ın neti var. O da zaten otuz dokuzda. O zaman ilk grafiğim bu. Evet, herhalde sığmayacak. Biraz daha daraltacağım. İkincisinde haberiniz olsun. Şimdi Aslı'yı ikinci denemeye geldik. Aslı otuz sekiz nette. Şuradan alıyorum sevgili arkadaşlar. Aslı otuz sekiz nette. Önceden aklıma gelmedi. Aslında çizilmişini de e, daha rahat çizilmişini çizip gösterebilirdim. Aklıma gelseydi yapardım. Evet, sonra otuz yedide sevgili arkadaşlar Baran ve Can hep otuz dokuzlarda geziniyor. Ne güzel. Şöyle yapıyorum. Bu da Can'a ait. Şimdi üçüncü grafiğim gelecek sevgili arkadaşlar. otuz altı, otuz beş, otuz sekiz şeklinde. otuz altı hemen hemen şurada bir yerde. İkinci netim otuz beş, biraz aşağı iniyor. Ve ardından Can otuz sekize çıkıyor. Şuralarda bir yerde göz kararı alıyorum. Evet.
Evet, buraya da A B C diyeceğim. Peki sevgili arkadaşlar, ben grafiği biraz netleştireceğim ve hemen devam edeceğiz. Ve sevgili arkadaşlar, evet hemen şöyle bir renklendirmeyi göstermek istiyorum. Hocam sağdaki mi soldaki mi, hangisi daha doğru? Sevgili arkadaşlar şöyle, eğer birinci deneme sınavı olarak değerlendireceksek tabii ki hepsini sarıyla göstermemiz aradaki farkı anlamamızı sağlayacak. Kırmızı ya da yeşille de gösterebiliriz. Birinci, ikinci, dene, üçüncü deneme sınavı şeklinde. Ama A B C arasındaki farkın belirginleştirmek istiyorsak, yani buradaki A B C Aslı Baran Can'dan bahsediyorum. Sevgili arkadaşlar, kıyas yapmak daha rahat oluyor. Ee, Aslı'yı sarıyla gösterdim. Baran'ı pembeyle, Can'ı yeşille gösterirsem tabii ki daha rahat bulunur sonucumuz. Peki. Şimdi burada sevgili arkadaşlar hemen şunu da ilave etmek istiyorum. Ee, sevgili arkadaşlar, diyelim ki bize bir sütun grafiği verilmiş ve benim tablo yapmam gerekiyor. O zaman kolaylık olması açısından hemen şunu bir göstereyim. Sayıları hemen üstüne yazmanız size kolaylık sağlayacaktır. otuz dokuz, otuz dokuz, evet otuz sekiz, otuz yedi, buraya bakıyorum otuz dokuz, evet sıra otuz altıda, otuz beş ve otuz sekiz. Böylelikle grafiği yorumlamak, yani tabloya dönüştürmek daha rahat olacaktır. Peki, şu soruyu sorduğunuzu duyar gibiyim. Hocam biz hangisini yapalım? Tabii ki bu grafik, yani A, Aslı'nın, Baran'ın ve Can'ın ayrı ayrı renklerde olması Aslı, Baran, Can arasında yapacağınız yorumu kolaylaştıracaktır. Buradaki grafikte sevgili arkadaşım birinci deneme, ikinci deneme ve üçüncü deneme sınavıyla ilgili daha rahat yorum yapmanızı sağlayacak. Evet, hemen bir sonraki sorumuz gelsin. Bunu geçiyorum sevgili arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz gelsin. Evet sevgili arkadaşlar, e, ekrana sığması açısından biraz küçük yaptım şekli. Birazdan yakınlaştırırım ekrana. Soruyu okuyorum. Soruyu hemen okuyacağım. Şekildeki histogramda on dokuz Kasım iki bin yirmi bir yılının Eğitimin Dünyası Kitap Işıktır okuma saatine katılan öğrenci veli sayısı ve yaş aralığı verilmiştir. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hangisine varamayız yani? Evet sevgili arkadaşlar, grafik burada. Birazdan hatırlatmamı yapacağım ama şıkları okuyayım. Kitap okuma saatine iki yüz doksan altı kişi katılmıştır. En çok katılım dokuz on bir yaş aralığındadır. Yaklaşık elli veli katılmıştır.
on dört, on beş, on altı, on yedi yaş aralığına katılan öğrenci sayısı on iki on üç yaş aralığında katılan öğrenci sayısına eşittir diyor. Şimdi grafiği biraz daha ekrana yaklaştırıyorum. Evet, grafiğimiz şöyle. Bir önceki soruda hatırlarsanız demiştim ki e, tabloya geçip daha rahat yorum yapabilmemiz için verilen sütun grafiğinin üst kısmına hemen sayısal verileri yerleştirelim. Daha rahat yorum yapabiliyoruz çünkü. Evet, böyle kalsın ve hemen üstüne sayılarımı yazıyorum. Sevgili arkadaşlar, üç sekiz yaş aralığında on öğrencim var. Evet, dokuz on bir yaş aralığında seksen, on iki on üç yaş aralığı yetmiş sekiz, on dört on beş yaş aralığı kırk beş, şuraya hemen üstüne yazayım ya da otuz üç sıkıştırdım buraya. otuz iki otuz dört yaş aralığı sevgili ebeveynler şu an elli kişi olarak görülüyor. Peki hemen bakalım. Diyor ki okuma saatine iki yüz doksan altı kişi katılmıştır. iki yüz doksan altı kişinin olup olmadığını elbette kişi sayısını toplayarak bulmam gerekiyor. kırk beş, otuz üç ve elli. Evet, toplamanız için bekleyeceğim. İşlemi yapın sevgili arkadaşım. Yap bakalım işlemini. Evet, toplama işlemini yapmanı bekleyeceğim. Ben yaptım işlemi. Şimdi birazdan yazacağım sonucu. Evet, toplam iki yüz doksan altı ediyor. Dolayısıyla birinci şıkkım doğru. En çok katılım dokuz on bir yaş aralığındadır. dokuz on bir yaş aralığına bakıyorum sevgili arkadaşım. seksen kişi katılmış. O zaman bu da doğrudur. En çok katılım bu yaş aralığında. C şıkkı diyor ki yaklaşık elli veli katılmıştır. Şimdi sevgili arkadaşım otuz iki kırk dört yaş aralığı elbette velimin yaş aralığı otuz iki kırk dört yaş aralığı. Sevgili velilerimiz kaç kişiler? elli kişi. Şimdi elli kişi oldukları sabit, yaklaşık değil. Dolayısıyla C şıkkı yanlıştır. Fakat biz D'nin de doğru olduğunu, D şıkkının doğru olduğunu yine de doğrulayacak bir, e, ifadeye bakalım. on dört on beş yaş aralığında sevgili arkadaşlar kaç kişi görünüyor? Elbette kırk beş. Şöyle yapayım okunsun diye. Evet, kırk beş kişi görünüyor. Artı devam ediyorum. on altı on yedi yaş aralığında sevgili arkadaşım hemen üstüne baktığım zaman otuz üç. Toplarsam yetmiş sekiz kişi eder.
Devam ediyorum. on iki on üç yaş aralığında sevgili arkadaşım kaç öğrencimiz var? yetmiş sekiz öğrenci var. Buraya da kişi diyeceğim. O zaman bu iki yaş aralığına katılan öğrenci sayısıyla bu yaş aralığındaki öğrenci sayımızın sayıları birbirine eşittir ifadesi doğrudur diyoruz. Ve sevgili arkadaşlar geçiyoruz çizgi grafiğine. Şimdi çizgi grafiğinde ilk önce bir boşluk doldurmamız var. Bakalım. Çizgi grafiği bir olayın belirli nokta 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 göstermek için nokta nokta kullanılır. İkinci ifadenin çizgi grafiği olduğu ortada. İkinci ifade anahtar kelimem çizgi grafiği. Evet, çizgi grafiğini nerelerde kullanıyoruz sevgili arkadaşlar? Çizgi grafiğini bir olayın belirli zaman aralığında değişimini göstermek için kullanıyoruz. Yani bir zaman faktörü olacak. Evet, zaman aralığında değişimini. Bir zaman aralığı olacak ve bir, bir şeyler değişecek. O zaman bu çizgi grafiği olur diyoruz. Şimdi örneklere bir bakalım. Gerçekten çizgi grafiğin tanımına uyuyor mu? Yol zaman grafiği sevgili arkadaşım. Yol zaman grafiği bakıyorum bir zaman aralığı var. Bir de başka bir değişim var. İkisinin de e, değişimini gösteriyor. O zaman bu bir çizgi grafiğidir diyoruz. Zamana bağlı hava sıcaklığı, zaman aralığında bir değişim var mı? Var. Çizgi grafiğidir. Deneme sınav sayısı, alınan net sayısı. Sevgili arkadaşım bu ifadeyle bu ifade arasında bir değişim var. Dolayısıyla bu da çizgi grafiğine girer. Sterlinin Türk lira karşısındaki değişimi, bir değişim var mı? Zaten anahtar kelime değişim olduğu için çizgi grafiğidir diyebiliyoruz. Zamana bağlı deniz suyu sıcaklığı. Örneğin pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günü deniz suyu sıcaklığının değişik değerleri aynı da olabilir ama bir, bir değişim, bir, bir farklılık var. Dolayısıyla bu da çizgi grafiğine giriyor. Ana fikir olarak anlaşıldı diye düşünüyorum. Belirli bir zaman aralığında değişim varsa çizgi grafiği sevgili arkadaşım. Hayır, onun ötesinde farklı verileri karşılaştırıyorsa sütun grafiği, farklı verileri karşılaştırma varsa sütun grafiği, zaman aralığında bir değişimden bahsediyorsa çizgi grafiği vardır diyoruz. Ve hemen örneğe geçeceğim. Sevgili arkadaşlar, örnek gel bakalım.
Evet. Bir uçak firmasının Şubat ayında taşıdığı yolcu sayısı on bindir. Bu firmanın Mart, Nisan, Mayıs ayında taşıdığı yolcu sayısı sırasıyla Şubat ayından bin iki yüz fazla, üç yüz eksik, iki yüz fazladır. Bu firmanın dört aylık taşıdığı yolcu sayısını gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Aslında grafiği çiziniz demek istemişiz. Şimdi hemen şu boşluğu ve şu boşluğu kullanmak istiyorum. Şimdi Şubat ayında on bin tane yolcumuz vardı. Şubat ayında on biniz. Peki Mart ayına gelmek istiyorum. Mart ayında Şubat ayından bin iki yüz fazla yolcu sayım var. O zaman kaç eder? Evet, on bir bin iki yüz eder. Tamam, birazdan değerleri yerleştireceğiz. Şimdi Nisan'a geleceğim sevgili arkadaşım. Nisan ayında üç yüz eksik diyor. on binden üç yüz çıkarırsam tebrik ediyorum dokuz bin yedi yüz ve sıra geldi Mayıs ayına. Mayıs ayı da sevgili arkadaşım Şubat'tan iki yüz fazla, bin, on bin pardon artı iki yüz, on bin iki yüz eder. Şimdi burada da grafik oluştururken birinci aşamada aslında başlığımızı yazmamız gerekiyor. Burada da bir başlık var. Başlığımız ne olabilir? Evet, bir uçak firmasının aylara göre Şubat, Mart, Nisan, Mayıs aylarında taşıdığı yolcu sayısı diyebiliriz. Peki devam ediyoruz. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. İkinci aşamada eksenlerin adını mutlaka yazmamız gerekiyor. Y eksenimize biz evet yolcu sayısı diyeceğiz. Tebrik ediyorum. Yolcu sayısı. Buraya da ne diyeceğiz? Aylar diyeceğiz. Aylara göre yolcu sayısı. Peki şimdi gelin sayılarımızı yerleştirelim. En küçük sayım on bin. on bini buraya yazıyorum. Bir sonraki küçüğüm on bin iki yüz buraya yazıyorum. Bir sonraki küçüğüm, pardon özür dilerim, dokuz bin yedi yüzü görmemişim. Hemen şöyle bir düzeltme yapacağım. dokuz bin yedi yüz, on bin, tamam düzeldi. Şimdi on bin iki yüz sevgili arkadaşım. on bin iki yüz ve on bir bin iki yüz. Tamam. Şimdi Şubat ayındaki yolcu sayımız on bin. Ee, Şubat ayın ile on bini birleştiriyorum şöyle. Başka bir renk kullanayım. Noktayı farklı göstereyim. Evet, Şubat ayımız ve on bin birleşiyor. Şu birleştiği noktaya değişik bir renk vereyim.
Maviyle göstereyim örneğin. Tamam. Şimdi Mart ayına geldim. Mart ayında sevgili arkadaşım on bir bin iki yüzüm. Şöyle yukarıdan geleyim Mart ayına doğru. Biraz yandan oldu ama olsun, idare edin. Şöyle. Evet. Mart ayı da şurada hemen mavi yaptım. Nisan ayında sevgili arkadaşım dokuz bin yedi yüzüm. Şuradayım yani. Nisan ayını birleştiriyorum. Hemen değişik renkle daha göstereyim. Ve sıra geldi Mayıs ayına on bin iki yüz. Şöyle uzatıyorum. Mayıs'la birleştiriyorum. Hemen maviyle de gösterdim. Ve sevgili arkadaşım şimdi çizgileri birleştiriyorum. Evet, bir çıkış var. Ardından bir iniş düşüş var. Ve tekrar bir çıkış söz konusu. Çizgi grafiğimiz bu olur. Evet. Şubat ayında on bin kontrol ediyorum. Mart ayında on bir bin iki yüz, Nisan ayında dokuz bin yedi yüz ve Mayıs ayında on bin iki yüz olacak şekilde bir çizgi grafiğimiz mevcut. Sıra geldi sevgili arkadaşlar diğer konumuza. Daha önce diğer sınıflarda işlediğiniz daire grafiği konumuzda. Peki sevgili arkadaşlar, öncelikle daire grafiğinin tanımını yapalım. Nedir aslında, biz nerelerde kullanıyoruz daire grafiğini? <coughs> Evet, daire grafiği sevgili arkadaşlar bir bütünün parçalarını göstermek için kullanılır. Hemen şöyle bir bütünün parçalarını göstermek için kullanılır. Sınıftaki öğrencilerin sevdikleri ders dağılımını göstermek için kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Çünkü e, sınıftaki öğrencinin sevdiği bütün dersler bir aradadır. Yani parçaları göstermeye yarar. Sıra geldi sorumuza. Bir okulda yapılacak faaliyetlere katılmak isteyen öğrencilere hangi faaliyete katılacakları sorulmuştur. Alınan cevaplar sevgili arkadaşlar, alınan cevaplar yüzde yirmi müzik, şöyle yapayım, yüzde yirmi müzik, yüzde otuz resim, yüzde yirmi beş şiir, okuma ve kalanlar futbol şeklinde cevap vermişlerdir. Buna göre daire grafiği nasıl oluşturulur? Şimdi müzik sevgili arkadaşım yüzde yirmi. Dairemiz üç yüz altmış dereceden oluşuyor. O zaman üç yüz altmış çarpı yirmi bölü yüz diyeceğim. Buradan da yetmiş iki derece olacak. Hemen bakıyorum. Zaten ilk harflerimiz değişik. O zaman sorun yok. Resim için sevgili arkadaşım üç yüz altmış çarpı otuz bölü yüz diyeceğim. Sıfırlar sadeleşirse otuz altı çarpı üç yüz sekiz derece olur.
Peki şöyle yapayım, iyice görünsün değerlerimiz. Aşağıda şuradan devam edeyim. Şimdi şiir okuma sevgili arkadaşım, şiir okuma üç yüz altmış çarpı yirmi beş bölü yüzden şöyle dört ile sadeleştirirsem dörde bir olur çünkü doksan derece olacaktır. Geriye ne kaldı sevgili arkadaşım? Geriye futbol oynayacak olan arkadaşlarımız var. O da üç yüz altmış çarpı yirmi beş bölü yüzden doksan derece olacaktır. Şimdi derecelerimiz belli oldu. Hemen şöyle bölmek istiyorum. Evet. Yarıya böldüm. İki eşit parçam var. Ve hemen şöyle bir açı yapıyorum. Şimdi açıları yerleştirelim sevgili arkadaşlar. doksan derecede ve doksan derecede şiir okuma var. Futbol var. Sevgili arkadaşım şuradaki yüz sekiz derecede ne vardı? Resim vardı. Ve yetmiş iki santigrat derece, pardon çok özür diliyorum. Fen bilgisine daldım. yetmiş iki derecede, evet yetmiş iki derecede sevgili arkadaşlar müzik var. Evet, müzik dersi var. Dolayısıyla evet sorumuzun daire grafiğinin açıları şöyle şu şekilde bulunabilir. Ekrana yaklaştırıyorum. Evet. Sevgili arkadaşlar, dersin başında da belirtmiştim. Sütun grafiği, daire grafiği, çizgi grafiği, daire grafiği arasındaki soru geçişlerini bir sonraki dersimizin konusu olarak işleyeceğiz. Evet. Kendinize iyi bakın. Size iyi çalışmalar diliyorum. Dersimizin veri grafiğinin ilk kısmı buydu. Daha değişik soru tiplerimiz var. Yeni nesil soru tiplerimiz de var. Onlara da değineceğiz. Bir sonraki derse görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.